Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün annemle Deniz abla tahmin etme oyunu oynuyorlar. Ve şimdi soruları soracak. Ben arka tarafa geçiyorum.
Orta boy bir pizzada kaç dilim bulunur?
6.
6 diyeceğim ama o önce söyledi.
Dedim ben. Hızlı olacağız.
Tamam hadi 7 diyeyim.
Nasıl?
8 mi? 8 değil mi?
8 dilim.
Ama o büyüktür ya. Orta değildir.
Orta boy.
Büyükte kaç var o zaman?
12 falan galiba.
5 miydi?
Abim.
3 bile olabilir.
Ablacığım.
Say.
Hayır, 5 saniye.
Ya da sen say hadi.
Ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
<laughs> Bu çok kötü gıdıklıyor. Sen Dora'dan betersin. Oo, evet.
Bir tükenmez kalemle toplamda kaç sayfa yazı yazılabilir?
7.
Yok canım.
Uçtum değil mi bir tek?
50 bence.
Nasıl?
50.
O kadar bitmiyor mu?
Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl bildim? Bir de tam sayfa.
İtiraz ediyorum sorulara. <laughs>
Gel yavrum. Gel. Ha. Hadi bakayım.
Ben sayıyorum.
Zaten hazırlık.
Ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bırak.
Ay bu çok güzel gıdıkladı. Evet.
Eyvah yok, 5'in üstüne çıkamayız.
<laughs>
Bir insanın bir günde attığı ortalama adım sayısı kaçtır?
10.000.
Atması gereken o. Attığı değil. Bence 5000 falan. Nasıl ya?
10.000.
Ama attığı diyorsun.
Ama atman gerekiyor.
Ben atmıyorum mesela. Ama ben atmıyorum.
Ben de atıyorum ama atmamız gereken o.
Tamam, buyurun.
<laughs> Yavaş kız.
Ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Dora!
Ben sana arkadaşlar, ben şu anda ablamın destekçisiyim.
Çok ayıp.
Bir portakaldan ortalama kaç mililitre su çıkar? Çok zor.
Bir bardak çıkmaz. Bir bardak 200 olsa 120.
60. Ay kim? Ne?
Deniz ablam.
Kaçmış?
100.
Geç.
Ya.
Ayağını, ayağını.
Alayım.
Aslında eşit sayılır da neyse.
60
60, 100.
40 çünkü.
120.
Yani,
40 var, onun 20 var.
neyse.
Say.
1, 4, 2, 3, 4, 5.
Benim kaybetmemem lazım.
<laughs> Bunu toplu yapacağım. Evet.
Bir telefon şarj aleti kablosu genelde kaç santim uzunluğundadır?
Heh, bunu sen kesin bilirsin. %100.
25.
25 santim mi?
Ne yani? 30. Hadi 25 dedim ben, 25'e kalayım.
Değil. Evet ben 50. Hatta bence daha fazla. Nasıl 25 ya?
Deniz abla.
120 santim.
Tamam, o daha yakın.
25.
Ben 25 dedim.
Sen 25 mi? 125 demedin mi?
125 demedi, 25
25 uzun mu?
Ha, tamam o zaman.
dedi. Evet çünkü uzun ya, 25 dediğinde şu kadar.
Anne senin de şansın bugün de kötü.
Benimkiler kısa demek.
Kötü değil, kötü değil. Güzel bugün. Kendini yavaş sar.
Hayır.
1, 2, 3, 4, 5.
Bana ne, ben ne? Haksızlık ediyorsun. <laughs> Evet.
Bir güneş gözlüğü ortalama kaç gramdır?
Evet. Hafif oluyor. Ama demir de olabilir.
2 yok.
Benim çok 2 gram değil canım ama.
Yok 200 mü 150 mi? 200 diyeceğim.
90.
Direkt 90 mı?
Hayır da 25 ile 40 gram arası.
Aa çok hafif.
O kadar hafif mi?
Gel yavrum. Başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
Nefesimi tutacağım.
Bitti. Bitti süre.
Hayır sen çok hızlı sayıyorsun Deniz ablamla.
Hayır.
Evet.
Bir ampulün ömrü kaç saattir? LED olanlardan ama.
Bir ampul mü?
Ampul.
1000.
Şimdi şey. Bir ampulün ömrü kaç saattir?
Ya bilmem.
Kaç saat? Kaç saat yanar işte?
Çok saat yanar ya öyle düşünürsen.
Ben 1000 dedim. Bilmiyorum.
987.
<laughs> Çok fena.
987 saat.
Evet.
Sana kaybettim.
<laughs> Kaçmış?
15.000 saat.
Of.
Yani.
9000 desem falan demek ki.
Evet. Keşke öyle.
Başlıyorum Dora.
1, 2, 3, 4, 5.
Aferin.
8.
İkinize de aynı şey.
Aferin. Evet lütfen adil olalım.
Ama benim artık bir şeyler bilmem gerek. Evet.
Evet. Ben çok adil.
1 litrelik meyve suyundan kaç su bardağı çıkar?
5.
Oo.
Evet 5. <laughs> Yani 200 litre 5.
Eşit o zaman.
Ama ben söyledim önce.
Yani, yok o bildi o. Direkt ilk söyledi yani.
O zaman.
Ay.
Yavaş.
1, 2, 3, 4, 5.
Dora ya.
Herkes de aynı sayıyor şu anda. Acil.
Of. Vallahi ter bastı.
<laughs>
Bir bilgisayar ekranı masaüstü olanlardan ortalama kaç inçtir?
32.
Ben bilmem. Sallayayım o zaman.
Salla.
32 çok ya. Ne yaptım? 15.
Ortalama işte.
Ama
15.
Ama söyledin.
Değiştirmeyeyim mi?
Hayır, değiştirme yok.
22. Tam bildin evet.
kaçmış?
21 ile 24 arası.
32 bizim televizyon neredeyse yani utanmasa.
1, 2, 3, 4, 5.
Tak. Kestirmeseydim. Ay.
Bir okul sırasının yüksekliği yaklaşık kaç santimdir?
Oturunca böyle.
60. Yok 60 çok kısa oluyor.
Dora sen kaçtın? Bir 30
<laughs>
Yok 60.
falan, 30 santim.
Değiştirebiliyor muyum?
Hayır.
Hayır.
Hayır, söyle.
Aa.
Değiştiremezsin artık söyledim.
Evet.
Tamam hadi 60.
Bir metre.
1 metre.
Evet.
O zaman cevabımız 75 santim.
Gene ben gittim. Gene ben gittim. Biliyordum öyle olmadığını ama.
Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Bir mum ortalama kaç saat yanar?
Mumuna göre değişir.
Mama.
Kalın mı <laughs> olsun?
<laughs> Yani.
Ortalama.
Doğum günü mumu var.
Aa, 10. O küçük mumlardan mı?
Şöyle olanlardan.
Bilmiyorum. Ortalama dediği o şeydir ya.
Ortalama ya.
Şamdan mumlarıdır yani.
Evet onlar.
14. Yok. Daha bile fazla yanar bu.
Fikir vermeyin. Ay bilmiyorum. O kadar fikirsizim ki.
<laughs>
14 diyeyim.
Fikirsiz annem, fikirli ablam.
14 çok ya. Değil mi?
Ama
Oh.
O zaman 20 dedim.
Emin misin?
Hayır değil. <laughs> Hiç emin değilim.
4 ile 6 saat arası.
14 çok dedim sana.
ama Şam'dan o eriyecek, akacak.
Evet işte.
Tamam sonuçta ben bildim. <laughs>
Abla.
Biliyordum diyordum.
Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Tuttum bu sefer geldi. <laughs>
Ama tutmaman lazım.
Şımarma evet.
Bir duş başlığından bir dakikada kaç litre su akar?
10.
Yok artık. Bir dakikada.
Bir dakikada.
Bir dakikada. Kaç litre?
Kaç litre?
Ben attım şu anda.
2.
Oynamıyorum.
2 az bence.
Bence de az
Ben
Az değil.
ama hiçbir fikrim yok.
10 dedim.
O kadar fikir.
Yok.
Yok abarttım.
5 diyeyim hadi.
Aradan girdim birazcık.
O kadar değil mi?
2 7.
Evet.
Ki 5 dedim ama.
Maalesef. 10 ile 15 arası.
Ben
Hala.
Nasıl ya bir dakikada? Bizim hiç şeyler bizim.
Abi tazikli su mu bu?
bildim ama.
<laughs> Ben bildim.
Bacak değiştir.
Say.
1, 2, 3, 4, 5.
Acı çekiyorum artık. Evet.
Uçuyorum göklerde.
Yetişkin bir Afrika fili ortalama kaç kilodur?
Kilodur. Ton demiyoruz.
Kilo. Kilogram işte.
10 ton, 10 ton.
Hayır, kilo dedik. Kilo.
1000 ton o zaman. Yok 1000 kilo o zaman. 10 ton, 1000 kilo, 1 kilo. Ne ton?
Annem kapısı.
1000 kilo bir ton.
Bilmiyorum ya. <laughs> Bak şimdi kiloya vurunca kafam gitti.
Kilo dedik.
Matematiğim sıfır. Söyle bakayım. <laughs> Şimdi 1000 kilo bir tonsa
Ortalama bir kilo söyleyin işte yani. 1000 kilo, 2000 kilo gibisin.
Ne 1000 kilo? 1000 kilo fil mi olur?
Ya attım ben onu.
7000 kilo o zaman.
100.000.
100.000 kilo.
10 ton dedik.
Yani bir tona gelmez mi? Bir tona mı? Abi rezil olduk buraları komple.
10 ton dedim.
<laughs> Buraları komple yok edelim.
Selam.
Matematikte.
Şöyle bence
<laughs> Evet, söyle cevabı.
<laughs> 10.000 kilo ya da yok 100.000 kilo. 90.000 kilo tamam.
92.
Yaklaşık 6000 kilo. Bildi yani.
Nasıl ya? 6.000 kilo fil mi olur?
6 tonmuş yani.
Ne bileyim.
100.000 kilo ne?
Sus. <laughs> Sus. Sus. Yemin belki şişkodur.
Başlıyorum.
1. Sayıyorum.
Evet, ben başladım.
1, 2, 3, 4, 5.
Oh. İşte. <laughs> Dora yapma anne.
Bir elmanın ortalama ağırlığı kaç gramdır?
Bir elma.
Bir elma.
60.
Gram cinsinden söylüyoruz.
Gram cinsi.
60.
20.
Ya
20 de değildir ama. Azıcık çık yani.
Ya ben 20 demek istiyorum.
<laughs> Evet, ben bildim hepsi yani.
Sen bildin tabii ki.
Kaçmış?
150 gram.
Kaçmış?
150.
Bir elma.
Ya işte.
Hadi ayak ayak ayak.
10 tane alsan 1,5 kilo. Başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
Ay, 2 tane yok.
Ben bir aşağı yukarı gidiyorum böyle.
Bir tavuk yılda yaklaşık kaç yumurta yapar?
Önce sen cevap ver. Çünkü ben biliyorum aşağı yukarı bunu.
Tahmin. Nimce.
Tahminince.
100 diyeyim. Çok az bence ama.
200 diyeceğim.
O zaman bildi.
Evet.
Kaçmış?
300.
300 küsürdü.
Niye o zaman 200 dedim?
<laughs> Çünkü <laughs> emin de olamadım yani. Evet. Başla.
Harbi miyim?
1, 2, 3, 4, 5. Eziyetli birazcık.
Evet.
Bir insanın ortalama kaç dakikada 1 kilometre yürür?
O.
Bir insan ortalama kaç dakikada yürür?
Şimdi insan yani insan <laughs> insana değişir.
1 kilometre.
Ben yavaş yürürüm.
Normal tempo.
Ben hızlı yürüyorum.
Ben de hızlı
<clears throat>
Bir dakika soruyu bir daha alabilir miyim?
gidiyorum.
Bir insan ortalama kaç dakikada 1 kilometre yürür?
Ay, şurada.
1 kilometre ne kadar?
11 metre.
Buradan sizin ev gibi olsa
10 dakika, 15 dakika diyeyim hadi.
çok bile ya.
Yani bence 10
Ondan.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
10 iyiydi de hadi 15 diyeyim.
Sen?
Şimdi ben yürüsem buradan sizin eve yürüsem ben de 15 dakikada <laughs> yürürüm herhalde.
Ablam 15 dedi.
Ben de 14 diyeyim yani. Bilmiyorum çünkü aşağı yukarı o civarda.
O zaman ilk cevap verdiği için bu.
Kaçtı?
Kaç?
Bu.
10 ile 15 dakika arası.
Evet.
Hı, tamam. <laughs>
Buyurun. Tabii buyurun.
Ha.
Başla.
1, 2, 3, 4, 5.
Ne oldu?
Bir somon ekmek yaklaşık kaç gramdır?
Ay fırınlarda da hep yazıyor.
220. 220.
220 dedi annem.
200.
Somon bu ama.
200 dedi ablam.
Tamam yani 200.
Sen?
220.
Kaçmış?
220.
220 mi? O zaman sen bil.
Hı hı.
Kaçmış?
400 ile 500 gram.
Nasıl ya? Hiç görmedik biz öyle. Somon ama ya. Normal ekmek değil ki.
Ben somon balığımı çok seviyorum.
Somon.
Tamam gıdıkla bari. <laughs>
1, 2, 3, 4, 5. 5 dedim.
Ben de yapacağım.
<laughs> Bonus. Evet.
Bir akıllı telefon ortalama kaç gram gelir?
Aa.
Elmadan yola çıkacağım.
<coughs> Değişiyor yani o şimdi telefondan telefona ama.
Apple.
Yani.
Bak mesela bu benimkinden ağır.
300.
Evet, normal babamın telefonunki gibi düşün.
300 de değildir ya. 200.
300 de çok oldu.
200.
200 evet.
200 mü?
180 ile 220.
Gel.
Biraz bu
Gel yavrum.
1, 2,
Dur kızlar başla.
Bu ayağımdan çok gıdıklanıyorum.
4, 5.
Evet benim de değişiyor.
Aa, bir daha bu ayağımı çıkartmayacağım.
Dünyada kaç ülke vardır?
<laughs> Al genel kültür.
Al sana genel kültür istedin geldi.
100 <laughs>
200. Attım yani. Hiç bilmiyorum.
1.
Yok binde değil.
100 120.
Şaka yaptım, 100 dedim ben de.
Çok mu attım ya? 120.
120 mi?
Hı.
Sen?
100 dedim ben.
Sonra sen bildin.
Ben 100 dedim.
120 tane ülke
Ne yaptın
yok
Ne bileyim.
yani?
yani. Yok.
Kaç yüz tane var?
195.
Ben bildim.
Aa, Deniz.
Çıkacaktım oralara da. Dedim hadi neyse teyzeciğim kazan.
Çık. Ya işte. Evet Doracığım.
1, 2, 3, 4, 5.
Buraları Ben buldum senin yerini. Evet. <laughs>
Kısa bir duşta ortalama kaç litre su harcanır?
Şimdi bir dakikada kaç litre? <laughs>
10 litre. Ama işte mesela Ediz duş alsa
Kısa bir duş. Ha, yani kime göre kısa?
kısa duş dediğin 10 dakika falan.
10 dakika.
Babamın yaptığı gibi düşünelim.
100 litre mi?
150.
100. Ben bildim değil mi?
Direkt 100 mü?
Evet. Hayır değil. 30-50 arası.
Nasıl ya?
Bir dakikada 10 dolduruyorsam nasıl 10 dakikada?
10 litre 10 dakikada. 10 dakika değil demek ki, daha 5 dakika falan hesaplıyorlar.
5 dakikada kim duş alıyor ya?
Babam.
Bunlar suya girip çıkıyor. Başla. Başlasın kız.
1, 2, 3, 4, 5.
Bir sabun kalıbı el sabunu olanlardan kaç gramdır?
Ne yap?
Benimkini hesaplarsak.
300 lira. Önce ben de var.
O kadar yok.
5 değil.
300 mü dedin? 150.
O zaman bildin.
Nasıl ya?
%125 arası.
Bence çok ağır bir şey o. Nasıl ya? Sen abi de alıştık.
Hayır.
<laughs> Evet. Bu.
Kaybetmeye alışmışım artık.
Evet.
Yavaş say.
1, 2, 3, 4, 5. 5 dedik. Neyse ablam bana.
Evet, tamam, taktiğini öğrendim.
Ay.
Evet ya, işte benden kopyalı.
Bir hikaye kitabı ortalama kaç sayfa olur?
İşte bunu benim bilmem gerek de.
50.
Çünkü bende bir sürü hikaye kitabı var.
Evet ama mesela Dora'nın bazısı 32, bazısı 120.
50 bile çok.
Bazıları da 16.
120 diyeceğim.
50.
50 mi diyorsun? %200 arası.
Ben bildim. Ben bildim.
Hikaye çocuk okuyor bunu. <clears throat> Yani neyse tamam.
Yapacak bir şey yok.
Ben Pipi'yi okuyorum.
Açıklama yapmayacağım.
O fazla 140 sayfa falan.
Evet.
Ama arkadaşlar Pipi'yi de öneririm.
Ama gıdıklıyorsan.
Evet. Hayır ben
1, 2, 3, 4, 5.
Bir buz kalıbında ortalama kaç tane buz küpü bulunur?
12.
Ben bir şey bilmiyorum.
Ya o buzluğa attıklarımız. Ha, 12.
Evet.
6,
Küçüklerden mi?
9.
Hadi 10 10 ya 10. Neyse 12.
Ben şu anlık 9 attım.
10 diyeceğim ben de.
Tamam, bildim.
Kaç?
Ama değil.
12 ile 24 arası.
Ama bizde altılı da var. Ah.
Ben 9 dedim.
<laughs> Ortalama.
Ortalama
Say.
1, 2, 3, 4, 5.
Ay. Ay.
Bir köpeğin normal vücut sıcaklığı kaç derece olur? Yani civarında.
Mahurlardan bahsetmiyoruz.
Bahurladı. 38. 39 demiştim, emin olamadım. 38.
Hiçbir fikrim yok yani.
Ya sanki insandan daha sıcak gibi geliyor bana.
Bence de.
O zaman
Çünkü tüyleri var.
Evet. O da 40. 40.
42.
42 mi dedin?
Hı hı.
Sen 38.
37, 38 mi dedi?
38.
38 dedim.
38-39 arası.
<gasps> Nokta atış.
Öbür ayağını öyleydi.
Yok. <laughs>
<clears throat> Başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Bir televizyon kumandasında genelde kaç tuş vardır?
Oo, çok fazla. <clears throat> 20.
Ben saymıştım.
<clears throat> Sayma. Ya. <laughs> Bakıyorum bir de sayıyorum.
30. 30 yani 30.
Ben bildim ben. 20.
20 mi dedin?
Evet.
Vay, bildim.
O muydu?
Kaçmış?
30'u 50 arası.
Nasıl yok?
Yani saymadım ama vallahi sadece şöyle.
Bence saydım.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ama
Ama sende de yaptı çok. Çok eş yaptı sende.
Bir tavada yumurta pişmesi kaç dakika sürer?
3.
Valla ben pişirsem daha uzun sürüyor. Yavaş pişiriyor. Kısık ateş. 3. O haşlama ya.
Tavada ya.
Tavada.
Kırmaktan bahsetmiyorum. Haşlamaktan bahsetmiyorum. Hangisi?
Kırdın.
Tamam ha, kırmak.
Yağda.
Yağda.
Yağda kızartma mı?
3. 4.
Ben kızartma da seviyorum.
3 dedin, 4 dedin.
Evet. 3,5'la 4 arası.
O zaman ilk önce bildiği için 3 ile 5 arası.
Kaçmış? <laughs>
Çok eşit oldu.
1, 2, 3, 4, 5.
Ay.
Abla biraz
Evet.
Bir A4 kağıdının eni kaç santimdir?
kazanıyor.
Eni.
Eni.
Boy.
Eni mi? O ne ya?
27.
Eni.
En. Boy değil.
Tamam.
Eni mi? Ne ya?
Neden dedi 27?
25 diyecektim. Sonra dedim ki biraz daha abartayım.
Bence 22. Ben bildim değil mi?
Kaç?
21 santim.
Evet. Başlıyorum.
Kaçıncı sorumuz ben?
Başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Sana da aynı şekilde saydım, hiç öyle yapma anne.
Tamam anneciğim.
Bir kalem pilin ortalama ömrü kaç saat dayanır?
Oo.
Sürekli kullanıyorsan sürekli.
Ha. Mesela televizyon kumandası gibi.
Ortalama. Yani.
Ama onu sürekli kullanmıyoruz.
Ama sürekli kullanıyorsun.
Sen eskiden Walkman dinliyorduk biz.
Telefon.
Bir gün gitmiyordu. 14 saat. Çok söylemiş bile olabilir. Bilmiyorum.
Hmm.
70.
70 saat.
Çok saat.
Ben de sallayasım geldi.
Getir getir. Getir getir ben bildim.
Getir getir. Koy koy.
Getir. <laughs>
Ben kaçmış ama.
Getir getir.
5'te 10 saat.
5 ile 10 saat. Oo, dayanmıyormuş ki.
İşte Walkman çocuğu olmayanlar başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet artık bu son tur.
Evet.
Buzdolabı dondurucu kısmı ortalama kaç derece olur?
Eksi 1.
-5.
Eksi 10.
Anne ben çaldım.
5 mi dedin?
10 dedi. 10 bildi.
Bildin.
Ama buzdolabı ya bu.
Evet.
-18.
Dondurucu kısmı ama.
Ay, -18 mi?
18.
Eksi 5 dedik.
Madem biliyordun. <laughs>
Ya ne bileyim evdekiler sanki o kadar donuk değil gibi.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs>
Ama 3 soru soracağım.
Ay.
Onları bilmem lazım.
Hadi bakalım.
Orta boy bir patates kızartması porsiyonu kaç gramdır?
Ay çok severim.
Oy olsa da yesek.
Kaç gramdır?
Karnım acıktı. <laughs>
Kaç gram? 100 gram.
Kızarmış hali değil mi?
Kızarmış.
100.
Yani 120.
Ay canım çekti.
120 mi dedin?
100 dedim ben. Kim bildi?
O zaman hayır.
Ben bildim.
O bildi.
10 bildim. Neden?
100 ile 150 arası.
Bir şey soracağım. Ablam kazanıyor gibi değil mi?
Değil mi? Bence de. <laughs> Ay.
Başlıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs>
Ay.
Bir araba bir saatte ortalama kaç kilometre yol gider?
Biz 15 dakikada gidiyoruz.
Kaç kilometre? Bir saat.
Bir saatte kaç kilometre?
Çok gider.
İstanbul'da sayma, şehir dışında.
Şehir dışı bayağı bir şey.
100 kilometre.
Anlaşılıyor.
Değil galiba.
150.
Yok demedi öyle bir şey.
150 mi?
100 dedi.
Ablam.
Sen de 100 dedin. O zaman sen bilirsin.
Yok ne?
90 ile 120 kilometre.
Kaçta gidiyor?
Ortalama say ya işte 100
20 ile mi gidiyor
Ortalama ama
kilometre.
ama?
ortalama işte 100 kilometre sayılıyor ya.
İyi de ama buradan mesela bir saate İzmit'e giderim ben.
Hız olarak.
Yani.
Ama o zaman hız sınırını da aşabilirsin yani. Lütfen. <laughs> Trafik
Ya aman.
1, 2, 3, 4, 5.
kurallarına uyalım. Daha yapmamış.
Ama ya 7-8'e gidiyor.
Ya! Haksızlık oyundaysa. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı da ve like atmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.
Bye bye.